Memomi, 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 me.
Memomi, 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 memo.
Ana.
Ne ben?
Memomi. Minik memomi.
<laughs>
Selam arkadaşlar, bizlerle memomi'yi başlayacağız.
Güzeldi.
Sen tok musun? Sen tok musun? Sen tok musun? Ya çok da minik bu. Ne?
<laughs> Ay ay arkadaşlar. Ne?
Ne? Ne?
Küçük küçüğe baksana.
Ana vurdum ona. Bu çok tatlı. Sen de git, bu çok tatlı. Memomi, memomi, memomi.
Mi, memo, mi, memo, mi.
Memomi.
Göte bak ya.
Minik poposu var ya. Bu da unuttum arkadaşlar. Bunu tek oyun. Memomi, memomi, memomi.
Ana memo.
Hadi ben arada bir bir de bir de bir olacaktı. Şey oluyor.
Memo memo no.
Hadi ama mümkün sonra katıyor ki beraber memomi oynuyorum ya. Memomi, memomi, ne olur memomi.
Memo mi, memo mi, dokuz.
Sen tuttun musun onu sen?
Sekiz, dokuz, on.
Ben çağırma arkadaşlar.
Krakor.
Memomi başka günlükte koyamıyor ki.
Evet, Mami abi gel. Ne gelmiyor bu Memomi?
Memomi, minik memomi. Yapacağım minik memomi.
Beslersen de bir tane daha küçük Memomi.
O zaman bir burada videoyu burada bitirelim.
Bitiyoruz.
Memomi, memomi, memomi.
Memomi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir de yayını da yapayım diyor.
Bye bye. Evet.